Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bu yayınımızın konusu Afrin, biliyorsunuz 13 Ekim'de Heyet Tahrir El Şam yeni bir mizansenle Afrin'e girdi ve işgal içinde işgal durumu yaşandı. Şimdi bu yayınımızda bugün bu konuyu ele almaya çalıştık. Çünkü konuyla ilgili hem Amerika'dan hem de Rojava'dan açıklamalar var. Bu konuya değinmeden önce bugün biliyorsunuz 25 Ekim ve özgür basına yönelik, Kürt medyasına yönelik Türkiye'de ve Kuzey Kürdistan'da yine bir operasyon gerçekleşti ve 11 gazeteci gözaltına alındı. Mezopotamya Haber Ajansı ve Jin News'un muhabirleri gözaltına alındı ve şu anda gözaltındalar. Bu gazeteciler kimlerdir? Mezopotamya Ajansı muhabiri, pardon, Yazı İşleri Müdürü Diren Yurtsever ve muhabirler Deniz Dağ, Nazlım, Selman Güzelyüz, Zemo Akgöz, Berivan Altan, Hakan Yalçın, Emrullah Acar ve Ceylan Şahinli ile Jin News muhabirleri Habibe Eren ve Öznur Değer gözaltına alındılar ve şu anda gözaltındalar. Niye gözaltına alındılar? Konu son günlerde gündemde olan kimyasal silah saldırıları. Çünkü Mezopotamya Haber Ajansı da bu konuyu haber yapıyor. Bu konunun araştırılmasını isteyen sivil toplum örgütleri, hekim ve hukukçuların demeçlerine yer veriyor ve Türk devleti bu kimyasal silah saldırısını gündemden düşürmek, konuyu saptırmak, bu konunun konuşulmamasını sağlamak için çeşitli saldırılarda bulunuyor. İşte Türk Tabipler Birliği Şebnem Korur Fincancı'nın vatandaşlıktan atılması için bile Devlet Bahçeli bugün bir ultimatum verdi. Tayyip Erdoğan gerekirse Türk Tabipler Birliği'nin isminin değiştirileceğini söyledi. Halbuki Şebnem Korur Fincancı demişti ki ben bir hekim olarak bu görüntüleri inceledim ve konunun araştırılması gerekiyor. Belli ki orada zehirli bazı gazlar kullanılmış dedi. Birkaç gündür böyle dediği için linç ediliyor. Sadece Fincancı değil, başka insanlar da, başka hekim, hukukçular veya siyasetçiler de aynı saldırılara maruz kalıyorlar. Çünkü bu konu konuşulmasın, unutulsun, gitsin, arada kaynasın istiyorlar ve bu gözaltılar, yani bugün gazeteci arkadaşlarımız adeta işkence edilerek gözaltına alındıklarında hem çukur medyası, yani onlar medya diyorlar artık, ismi öyle geçmiş, hem o tür işte propaganda aygıtları hem devlet tarafında olan hem de kendini sivil veya işte bağımsız veya muhalif olarak tanımlayan sözde medya mecraları bu konuyu bir terör operasyonu olarak lanse ettiler, böyle haberleştirdiler ve böyle servis ettiler. Bilmeyen diyecek ki sanki gazeteci değil terörist yakalamış, öyle bir havayla verdiler ve Anadolu Ajansı Bu konuyu yani Berivan Altan, gazeteci Berivan Altan evinden gözaltına alındığında adeta işkence edilerek gözaltına alma görüntülerini servis edip işte terör operasyonu dedi. Halbuki bir gazeteciydi ve o şekilde gözaltına alındı. Şimdi tabii yıllardır Kürt medyasına bu tür baskılar var. Gazetecileri öldürdüler, binaları bombaladılar. Halen cezaevinde olan onlarca Kürt medyası çalışanı var, gazeteci var. Bazıları sürgünde, bazıları başka yerlerde, başka zeminlerde görevlerini yapıyorlar ve bu konuyu işte sadece bu medya işini terörize etmek isteyenlere diyeceğimiz şudur ki siz zaten terörün en büyüğünü yapıyorsunuz. Siz ve sizin sahipleriniz terörün en büyüğüsünüz. Alçaksınız böyle haberler yaptığınız için ve tabii ki bunu unutmayacağız. Daha önce olduğu gibi şimdi de bunu unutmuyoruz ve hiçbir zaman özgür basın çalışanları geri adım atmayacak. Bedeli ne olursa olsun hiçbir zaman geri adım atmadılar. Bundan sonra da geri adım atmayacaklar ve gerçekleri haykırmaya devam edecekler. Gurbeteli Ersoz'un, Musa Anter'lerin kalemi yerde kalmayacak diyoruz ve konumuza dönüyoruz. Şimdi bugün konumuz Afrin. Ne olmuştu Afrin'de biliyorsunuz, orası 18 Mart 2018 itibariyle Türkiye'nin ve Türkiye'ye bağlı grupların işgali altında ve bu işgal durumu devam ediyor. Tabii ki 13 Ekim 2022 itibariyle yani 10 gün öncesine kadar durum buydu ve şu anda 10 gün, yani son 10 günde işte 13 Ekim'den bu yana da işgal içinde işgal durumu gerçekleşti. Niye? Çünkü orada işte Türkiye'ye bağlı bazı gruplar var. Bunlar işte eski IŞİD'ciler, İhvancılar, şunlar bunlar falan kendilerini işte Türkiye tarafından isimleri Suriye Milli Ordusu adı verilmiş. Daha önce bunlar biliyorsunuz Özgür Suriye Ordusuydular. Tayyip Erdoğan dedi bunlar Suriye'nin Kuvayi Milliyecileridir. Öyle Türkiye'ye bağlılar ve Türkiye tarafından beslenip eğitilip finanse ediliyorlar ve 13 Ekim itibariyle Heyet Tahrir al-Şam yani Suriye'deki El-Kaide eski ismiyle El-Nusra ve onun başka bazı uzantıları DAEŞ, MAİŞ hepsi bunların içerisinde, bu bir çatı örgütü. Detaylara geçip fazla sizi meşgul etmek istemem. Bu konuyla ilgili bir daha önce de bir yayın yapmıştık. Bunun linkini ekte vereceğim, sonda vereceğim. Orada bakabilirsiniz. Şimdi bunlar geldiler ve bazı grupları tasfiye edip oraya Türkiye'nin de işte Türkiye ile birlikte planlayarak orada işgal içinde işgal durumunu gerçekleştirdiler ve Türkiye diyor ki yani konu uluslararası arenada gündeme gelince Türkiye dedi ki bunlar çekildi. Halbuki çekilmemişler. Orada şu anda Afrin çevresi Heyet Tahrir el-Şam'ın işgali altındadır. Ve niye oldu, nasıl oldu, kim kimi vurdu, nasıl tasfiye oldu, bu konuya ilişkin tabii ki ayrıntıları paylaşacağız. Şimdi bugün tabii konuya ilişkin dün, daha doğrusu dün gece Hem Amerika Dışişleri Bakanlığı'ndan bakanlığın sözcüsü hem de bugün Salih Müslim'in, PYD Başkanı Salih Müslim'in konuşması var ki Salih Müslim aslında olayın nasıl olup bittiğini detaylıca anlatmış Xwebûn gazetesine. Bunu özetleyeceğim sizinle ama önce Amerika'nın ne dediğine ve ne demek istediğine bakalım. Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price bir açıklama yaptı. Daha doğrusu günlük basın briefinginde bir gazetecinin sorusu üzerine konuştu. Yani Amerika Afrin'de olup bitenlere dair bir açıklama yapmadı. Bir gazetecinin sorusu üzerine işte genel geçer bir açıklama yaptılar. Daha önce Amerika'nın Suriye temsilciliği ve elçiliği ki Suriye'de değiller, dışarıda çalışıyorlar. Twitter üzerinden bir açıklama yapmıştı. Durumu kaygıyla izliyoruz demişlerdi. Bu 13 Ekim'de işte HTŞ Afrin'e geldiği zaman. Şimdi Ned Price diyor ki, diyor özetle duruma bakıyoruz diyor ve ortaklarımızla ne yapacağımıza bakıyoruz diyor. Orada diyor onlara diyor HTŞ'nin oradan çekilmesini, çekilme çağrısını yapmakla birlikte onları orada çıkarmak için çeşitli yollar var. Bu ve bu yolların üzerine çalışıyoruz. Birkaç yöntem var diyor ve diyor bu yöntemler üzerine çalışıyoruz. Nedir bu yöntemler? Bu ortaklardan kastedilen kim? Bu basın briefinginde çok detaylı bir şekilde söylenmiyor. Yani bu yöntemlerin ne olduğunu da söylemiyor ve öyle anlaşılıyor ki Amerika olabilir ki Demokratik Suriye güçleriyle de bu konuyu konuşuyordur. Ama Afrin işgali, Afrin'in Türkiye'nin Afrin'i işgal etmesi Amerika nezdinde zaten kabul görmüş bir olaydır ve dolayısıyla belki de bunu Türkiye ile konuşuyorlar. Hatta geniş anlamda bakıldığında Türkiye Suriye rejimi üzerinde Amerika'nın da kabul edeceği bir şekilde daha ileride basınç uygulamak için HTŞ ile bir plan da gerçekleştirmiş olabilir. Yani Amerika'nın bilgisi de olmuş olabilir ama Rusya'nın da tabii ki bu konuda bilgisi var. Amerika'nın bilgisi olmasa bile Amerika şu anda bu konuya bu açıklamayla anlıyoruz ki daha kayıtsız, kayıtsız demeyelim de politikasız. Yani daha ne yapacağını kendi karar vermiş değil. Muhtemelen Türkiye'yle de konuşuyorlar ve Demokratik Suriye güçleriyle de konuşuyor olabilirler. Bu konuda bir bilgim yok. Amerika'nın tutumu budur ve bu da gösteriyor ki şu anda HTŞ'nin Afrin'de işgal içinde işgali gerçekleştirmesi çok fazla Amerika'yı endişelendiren, kaygılandıran, onlara alan verdirten bir durum değil. Yani kaygıyla izliyoruz, endişeyle izliyoruz diyorlar ama bunlar genelde bu tür olaylarda, vakalarda yapılan standart diplomatik açıklamalar. Şimdi gelelim asıl demece. Bugün Salih Müslim Xwebûn gazetesine konuştu ve orada tabii ki konu Afrin ve Salih Müslim gerçekten konuya dair önemli hem kısa ama güçlü mesajlar vermiş ve diyor ki işte Diyor Türkiye'nin Serêkaniyê ve Tel Abyad'ı da onlara teslim etmesi mümkündür. Hatta kısa bir süre içerisinde de diyor olabilir HTŞ'ye buraları da teslim edebilir. Niye? Çünkü diyor bu işgal edilmiş yerlerde, yani Kuzey Suriye'de, Fırat'ın doğusu veya batısında onların deyimiyle işgal edilmiş bütün alanlarda bir hat çekmek istiyorlar ve orada tek bir otorite sağlamak istiyorlar. Bunu da HTŞ üzeri yapmak istiyor. Bu Türkiye diyor işte bunu diyor kendi yapmadığını HTŞ ile yaptırarak sanki önümüzdeki süreçte yaşanacak çatışmalar, savaşlar sanki Suriye'deki grupların kendi aralarındaki çatışmalarıymış, kendisi çok içinde değilmiş gibi yaparak aslında HTŞ üzeri planlarını gerçekleştirme çabası içerisindedir diyor Salih Müslim. Ve tabii ki detaylı bir detaylar var, onları da aktarmak istiyorum. Salih Müslim diyor ki 4-5 ay önce HTŞ yani Heyet Tahrir al-Şam ile MİT arasında bir görüşme oldu. Bu konuda bilgimiz var diyor ve diyor varılan anlaşmaya göre bu 4-5 ay önce HTŞ ile MİT görüşme yaptıklarında bir plan yaptılar. Bu plan çerçevesinde Afrin ve çevresinin HTŞ'ye verilmesi kararlaştırıldı ve 13 Ekim'de HTŞ'nin Afrin'e gelmesi de bu plan üzerineydi. Şimdi Salih Müslim konuşmasının devamında Afrin, Cerablus'a kadar, Serêkaniyê, Tel Abyad'a kadar bu Türkiye'nin Suriye Milli Ordusu dediği çatı altındaki grupların tasnifini de yapıyor ve diyor bir diyor bunları koalisyona, yani Suriye Ulusal Koalisyonu var biliyorsunuz merkezi İstanbul'da, yani kendilerini muhalif olarak tanıtıyorlar. Oraya bağlı gruplar var. Rejime de bağlı grup, yani rejimle de ilişkisi olan gruplar var ve doğrudan Türkiye'ye bağlı gruplar var. Yani birçok gruptur. Böyle kategorize ediyor ve bunlar bir çatı altında Türkiye bunları bir araya getirdi. HTŞ ayrı. HTŞ ve yani HTŞ de bir şemsiye, onlar ayrı, onlar daha çok İdlib'de üstlenmişler ve diyor bu yani SMO Suriye Milli Ordusu içerisinde diyor Türkiye ile MİT karar aldıklarında işte oralar HTŞ'ye verilme kararı alındığında diyor bu grupların içerisinde bazıları Türkiye ve HTŞ'nin bu anlaşmasına itiraz ettiler. Ve itiraz edince plan istedikleri gibi olmadı ve diyor Sultan Murat, Hamzat, Emşat adlı gruplar, Tugaylar veya artık neyse bunlar Türkiye ile doğrudan, MİT'e doğrudan bağlı oldukları için bunlar bu planı kabul etti ve HTŞ ile beraber hareket etmeye başladılar. Diğerlerinden koptular. Yani Suriye Milli Ordusu'ndan koptular ve HTŞ ile diğerlerine saldırdılar. Ve o diğer gruplar diyor itiraz edince bu defa diyor HTŞ ve işte Sultan Murat, Hamza Tugay'ı, Emşat Tugay'ı bu Türkiye'nin doğrudan beslediği bu gruplar HTŞ ile beraber diğer gruplara operasyon yapmak, saldırmak, şiddet kullanmak durumunda kaldılar ve diyor HTŞ zora girince, yani planı gerçekleştiremeyince diyor çatışmalar başladı.
Ve diyor amaçları bu işgal edilmiş bölgelerde tek bir hat oluşturmaktır. Yani işte neredeyse İdlib'den Serekaniye'ye, Tel Abyad ve Serekaniye'ye kadar da onları getirebilirler biliyorsunuz. Yani zaten önce onları Cerablus'a kadar getirecekler. Cerablus Fırat suyunun kenarı. Artık ötesi Fırat'ın doğusu oluyor. Kobane oluyor. Kobane Demokratik Suriye Güçleri YPG'nin kontrol altında. Ola ki bu HTŞ'yi oraya da saldırtabilirler veya işte başka şekilde onları Afrin veya Tel Abyad'a getirip bu diğer gruplarını, yani Türkiye'ye zaman zaman itiraz eden, Türkiye'nin özellikle de Şam ile diyaloğundan yana olmayan, Şam'ı hiçbir şekilde kabul etmeyeceğini deklare eden Sunni Selefi Arap gruplarını temsil eden yapıları, yani o SMO, Türkiye'nin şimdiye kadar ittifak içinde olduğu ama şimdi Türkiye'ye itiraz eden grupları bertaraf etmek, tasfiye etmek için diyor ki Türkiye'nin beslediği Hamzat, Emşat, Sultan Süleyman ve HTŞ Tel Abyad ve Serekaniye'ye kadar getirebilirler. Bir hat oluşturmak istiyorlar. Diyor bu Türkiye'nin planıdır. Türkiye kendi diyor bu gruplarla veya doğrudan kendi yapamayınca şimdi bunu Heyet Tahrir el-Şam üzerine yapmak istiyor ve burada Rusya'nın rolüne dikkat çekiyor. Diyor ki Rusya Ukrayna meselesinden dolayı şu anda Türkiye'ye ihtiyaç duyuyor ve Türkiye'ye ihtiyaç duyduğu için de Türkiye'nin dediklerine, özellikle bu alanda dediklerine hayır diyemiyor. Salih Müslim'in yorumu budur ve diyor Türkiye Heyet Tahrir el-Şam'ı, HTŞ'yi Demokratik Suriye güçlerine saldırtarak Suriyelilerin çatışmasıdır diyerek kendi planını öyle hayata geçirmek istiyor. Çünkü biliyorsunuz Türkiye bir operasyon yapmak istiyordu. Ancak Rusya, Amerika, İran falan bunlar karşı çıktılar. Fakat Türkiye herhalde baktı ki doğrudan kendi askeriyle bunu yapamayacak. O zaman HTŞ'yi saldırtalım. HTŞ saldırıyor. Zaten HTŞ Türkiye'nin de terör listesinde, Amerika'nın da terör listesinde, Suriye'nin de terör listesinde, Birleşmiş Milletler'in de terör listesinde, Rusya'nın da terör listesindedir. Şam'ın da durumuna dikkat çekiyor. Salih Müslim diyor ki Suriye'de olup bitenlere bu tür konularda özellikle Rusya karar veriyor. Şam zayıftır, Rusya mahkumdur, iradesi yoktur. Ve Salih Müslim en son diyor ki biz diyor hazırlıklıyız çünkü diyor Türkiye yapmak isteyip yapamadığı operasyonu bunlar üzeri yapabilir. Yani işte HTŞ Türkiye nereye saldırmak istiyordu? Salih Müslim'in ifadesi değil ama daha önceki operasyonlara hatırlatmak için bunları söylüyorum. Şehba'dır, Tel Abyad, pardon Münbiç'tir, Ayn İsa'dır ve benzeri. Türkiye buralara saldırmak istiyordu ama Salih Müslim diyor biz şu anda hazırlıklarımızı yapıyoruz. Her ihtimale karşı hazırlıklarımızı yapıyoruz. Türkiye doğrudan yapamadığı saldırıları HTŞ üzeri yapma planını devreye koymuştur. Biz de buna karşı hazırlıklıyız. Şimdi Salih Müslim özetle bu diyor. Açıklaması kime konuşmuş? Başta söyledim, Xwebûn gazetesine. Kürtçe bir gazete. Türkiye ve Kuzey Kürdistan'da günlük online yayın yapıyor.
Ve Salih Müslim'in özetle konuşması budur. Şimdi daha önceki yayında da belirtmiştik. Öyle anlaşılıyor ki Türkiye HTŞ ile bir anlaşmaya varmış ve HTŞ'yi bu işgal edilen yerlerde yerleştirmek istiyor. Bunu hem Kürtlere karşı bir tehdit, bir koz olarak kullanmak istiyor, hem de önümüzdeki süreçte Rusya'ya ve Suriye'ye karşı bir silah olarak kullanmak istiyor. HTŞ'nin de dünyaya açılan tek kapısı Türkiye olduğu için ve zihin olarak da birbirlerine yakın oldukları için HTŞ de Türkiye'nin bu planına tabii ki evet demiştir ve birlikte hareket ediyorlar ve şu anda HTŞ'de Türkiye'nin bu şeyinden, bu planlarından faydalanarak sadece İdlib'le değil, İdlib'den çok daha büyük, birkaç kat daha büyük bir alana yayılma fırsatını elde etmiş oluyor. HTŞ'nin de bu hesapla bu plana dahil olduğunu söylemek mümkündür. Dolayısıyla bu plan, yani Türkiye nasıl ki 2014'te Irak sınırından, yani tam Musul'dan DAEŞ'in ta Kobani'ye, yani işte Deir ez-Zor, Rakka, Kobani'ye kadar gelmesini planladıysa ve IŞİD'e yardım ettiyse, her türlü imkanı sağladıysa, şimdi de tersi bir yönden Fırat'ın batısından Hayat Tahrir el-Şam'ı getirmek, Suriye'de yaymak, Rojava'yı işgal planını onlar üzeri devreye koymak istiyor ve durum o derece tehlikelidir, kritiktir. Zaten Salih Müslim de diyor ki durum kritiktir. Biz onun için o kritik durumu göz önünde bulundurarak hesaplarımızı yapıyoruz. Tabii Türkiye'nin bu planı tutar mı tutmaz mı ayrı bir konu. 2014'teki şartlar farklıydı. Şimdiki şartlar farklı. 2014'te o plan tutmadı. Şimdi de tutması için bir sebep yok. Zaten o zaman orada saldıran IŞİD'ler daha sonra birçoğu öldürüldü. Sağ kalanlar da şu anda İdlib'de HTŞ ismiyle veya başka isimlerle veya Suriye Milli Ordusu ismiyle hareket ediyorlar. Yani sağ kurtulup yakalanmayan ve ölmeyen IŞİD'ler zaten oradaydılar. Biliyorsunuz IŞİD'in iki Ebu Bekir Bağdadi ve ondan sonraki lideri Türkiye'nin kontrolündeki bölgelerde öldürüldüler. Dolayısıyla durum budur. Önümüzdeki günlerde Türkiye Afrin ve çevresine HTŞ'yi tam yerleştirdikten sonra Şehba'ya saldırabilir. Çünkü Şehba'ya İran, Rusya demişlerdi saldırma. Diyecek HTŞ saldırıyor. Ben şey yapamıyorum yani. HTŞ, zaten ben HTŞ'yi terör olarak görüyorum. Hatta dün Ankara'da bir HTŞ operasyonu da yaptılar. Öyle bir mizansen de devreye koydular. Durum budur. Gelişmeler kritiktir. Biz de gelişmeleri takip edip size aktarmaya çalışıyoruz. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.